Yerinde Olsam'ın yepyeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fatih Belediyesi'nde temizlik görevlisi oldum. Bir temizlik görevlisinin bir günü nasıl geçiyor, bir günde neler yaşıyor onu tecrübe edeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Bugün neler yaşayacağımı gerçekten çok merak ediyorum. Sizler de benimle aynı merakı paylaşıyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım.
Bölgemize geldik.
Burada ne yapıyoruz abi şimdi?
He?
İlk çöpümüzü mü alacağız?
Bölgeye geldik. İlk konteynerden başlıyoruz bölgemize. Arka, arkada durmuyoruz.
Ha, arkada durmuyoruz. Tamam.
Aynı, aynı o şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda bir sorun yok.
Evet. Günlük bu şekilde <laughs> işe başlıyoruz.
Gayet basit gidiyoruz. Arkaya geçmem gerekiyormuş. Burada durmam gerekiyormuş. Bunu böyle mi kalıyor?
Evet, böyle kalıyor.
Böyle kalıyor.
Aynen.
Başka bir şeye dikkat etmem gerekiyor mu burada mesela?
Yok.
Tamam.
Şu ikisi.
Hadi bakalım. Başladık. Çöp torbası hak getire yani hiçbir şey yok. Toz toprak. Maske takmak zorunlu gördüğünüz gibi baştan aşağıya tam teçhizat giyindik.
Evet. Evet.
Ee, herkes bu şekilde giyiniyor. Maskeyi kendi inisiyatifimiz doğrultusunda takmadık ama koku ya dayanılır gibi değil.
Evet.
Belki birazdan takarız. Geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci konteynerler genelde boş oluyor.
Evet.
Ee, günün orta saatlerindeyiz, o yüzden çok dolu değil.
Evet. Evet.
Hadi gidelim. Aslında şey dikkatimi çekti ya, çok fazla gitmiyoruz. yüz metre, iki yüz metre gidiyoruz. Kaç metrede bir var konteynerler?
Şu an yani bu e, istasyon caddesi çok uzun olduğu için burada e, konteynerimiz fazla.
Hmm.
Hani aralara e, kimseyi rahatsız etmemek için biraz daha uzun mesafede bırakmışlar.
Üçüncü mü oldu bu şimdi? Dördüncü.
Evet, üç, dördüncü nokta. Bu şekilde bırakıyoruz.
Dördüncü nokta ve daha henüz çok bir yolda gitmiş değiliz aslında.
<laughs> Evet.
Devam et! Bu nasıl bir şeymiş?
Bunu mesela kapağını açıyoruz mesela.
Bu nedir lan?
Bu e,
Ha, kapak var bunda.
Neye yarar ki?
kapalı oluyor.
Hmm.
Ya bu biraz kamuflaj gibi yani, öyle diyelim.
Bu çok güzelmiş.
Zaten
Kapatmış böyle, kamufle etmiş. Kötü görüntüyü kaldırmış ortada.
evet.
Devam et! Şansım ama bilmiyorum ama çok da güzel sokaklara denk geldik. Böyle tarihi yapılar falan filan.
Aynen. Evet, Yedikule'mizin eski dokuları var buralarda. Fatih Belediyesi koruma altına almış buraları.
Aa, geldik. Bir tane daha.
Evet. Şunu da alalım.
Evet. Oh, bayağı doluymuş. Bereketli bir çöp. <laughs> Bu arada sistem çok iyi değil mi ya? Ben bunun normalde kilitlendiğini, kilitlendiğini falan zannediyordum. Öyle değil, direkt kavrayıp çeviriyor. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam et! Oh, toz toprak, koku, her şey var. Yanından geçtiğimiz evler, bilmiyorum kameralarda görünüyor mu ama evler falan çok güzel. Oo. Benim elim alıştı herhalde abi bayağı.
Evet.
Şurada patates var, onu ne yapacağız?
Onu atacağız.
Onu atacağız. Ben atayım hemen.
Evet, onu atalım.
Evet, böyle çürük patates atmışlar onu da. Şöyle.
Telefona dikkat et ama.
Bunda.
Şimdi mesela konteyneri yerleştirirken diğeri mesela konteyneri boşaltıyor.
Yani biri boşaltıyor, biri aslında boşa çekiyor gibi oluyor.
Aynen boşunu yerine yerleştiriyor.
O zaman ben boşu mu çekeceğim?
Zaman kaybı olmasın diye. Yerler kirliyken mesela arkadaş süpürüyor onu. Şu an yerler her yer temiz şu an.
Bu herhalde sabahki vardı ya da <laughs> temizlenmiş.
Evet. Aynen, aynen. Öyle var diye.
Hadi devam edelim.
Şimdi
Oh, bu çöp bayağı doluymuş.
Yedikule konakları olduğu için bunlar topluca çöp getirdikleri için bir anda doluyor.
He. Kalabalık nüfuslu bölge aslında, normal.
Evet.
Hadi bir sonraki istasyona. Vallahi bayağı eğlenceliymiş aslında ya. <laughs> Devam et kaptan. Bu da eğlenceli aslında.
Bir yerde bağıramıyorsun. Bağırana deli diyorlar. <laughs>
Evet, bir istasyona daha geldik ama bu dolu.
Dolu mu?
Bayağı dolu.
Tamam.
İlk gelen personel bunu kullanabiliyor mu?
Eğitim verdikten sonra tabii ki kullanabiliyor tabii. Çünkü hep personeller yeni gelen eskisi fark etmiyor. Hepsi eşit bir şekilde aynı zaten.
Evet. Bugün o zaman ufaktan bir tecrübe edelim herhalde.
O zaman gelecek istasyonda <laughs> aynı telefon aldı mı?
Gelecek istasyonu. Tamam. Arkadaşlar gelecek istasyonda o kumandayı ben kullanacağım.
Burada e, üç kademeli üç kol var burada.
Üç kademeli bir kol var.
En sağ kol mesela konteyner indirimini yapmıyor.
Yani indirip kaldırıyor.
Evet.
Ha.
En soldaki ağzını açıp kapatıyor.
Hı. Ha, bunun ağzını ağzını kapatıyor.
Evet. Hazneni. Ortadaki bu şekilde aşağı getiriyor, yukarı getiriyor.
Ha, onu da, onu da biz yapıyoruz. Yani o tek bir hareket de yapmıyor aslında.
Tabii. Otomatik kendisi yapıyor ama manuel olarak ya bu iki düğmeyle e, görev yapabiliyor.
Aslında otomatik yapılıyor ama biz istesek onu manuelde yapabiliyoruz.
Evet. Tabii ki.
Kumanda bende olduğu için artık
E, aynı. Artık o tarafta sen varsın.
bu taraftayım. Aracın sağ tarafındayım. Öyle hemen.
Aynen. Bu şekilde ayağını şuraya dayarak bu aşağı, yukarı o şekilde yapabiliyorsun.
He. Tamam. Tamam.
Ayağını bu tarafa getirmez, sıkışabilir. O yüzden burada güvenlik bir şekilde.
Oradan. Tamam.
Evet.
Şöyle koydum.
Aynı.
Buradan aşağı doğru.
Aa, yukarı doğru yavaşça, yukarı doğru, yukarı doğru.
Ha, yukarı. Oo.
Yavaşça, yavaş, yavaş, dur, dur. Şu kol e, takılması lazım. Evet.
Onu elini mutlaka düzelt.
Yoksa tabii içine düşer.
İçine düşer. Tamam.
Tamam, şimdi boşaltıyoruz. Şimdi aşağı doğru yine aynı kolla.
Tamam.
Şimdi ayağımı koydum.
Evet. Evet.
Bunu buraya getirdim ve yukarı doğru kaldırıyorum.
Aynen. Yavaş yavaşça.
Oldu herhalde ben ya abi.
<laughs> Aynen. Hazne dolduğu zaman da yeşile çal evet çalıştırıyoruz.
Heh. Yeşile basıyorum ve bayağı öğrendim ben bu işi ya. Tamam.
Yerine bu tarafa geç.
Aa, burada mıyım artık?
Sen aynen. <laughs> Evet.
Aa, şef oldum ben. Terfi ettim. Günlük kaç saat çalışacağız?
Günlük sekiz saat.
Günlük sekiz saat çalışıyoruz.
sekiz saat. Sabah kahvaltımızda yarım saat istirahatimiz var. Öğlen saatinde bir saat yemek molamız var.
Çok güzel.
Evet.
Evet, burada iki tane konteynerimiz var.
Tamam.
Onları alalım.
Evet.
İyi hissediyorum ya. Ben bu yapamam edemem dedim ama bayağı yapıyorum abi herhalde ya.
<laughs> Yok. Aynen. Sabah sekiz dört vardiyası var. Ondan sonra altı iki vardiyası var.
Hı hı.
Ondan sonra on bir yedi vardiyası kaç tane araç?
Şu dikkatimi çekti zaten. Gittiğimiz çöp konteynerleri zaten hep boş çıktı. Yani dolu olan bir iki tane böyle sitelerin kenarında olduğumuz falan.
Hı hı. Evet.
Demek ki bu da şeyi gösteriyor. Sürekli bir vardiya var.
Tabii.
Arkadaşlar vardiya süreleri o kadar küçük ki yani aralar çok dar. Sürekli araba geldiği için çöp konteynerleri genelde tam dolu değil. Ben gelmeden önce hep şey dedim. Ağzına kadar böyle boşa boşa çöpler falan olacak diye umdum ama hiç öyle olmuyor.
Ha, yok. yirmi dört saat sürekli arabalar dolaşıyor zaten.
Beni Beytullah abinin yanına verdiler. Abi iyi ki seni vermişler ya. Müthiş eğleniyorum şu anda.
<laughs>
Hiç çalışmıyorum. Ben bu işi her gün yapabilirim aslında, biliyor musun?
Değil mi?
Abi nedense bu herhalde o korkuyla geldiğim için her çöpünü açtığımda kokluyorum.
Ama ha.
Normalde burnumu kapatmam gerekirken kokuyor mu acaba derken koklayıp,
Tabii ya. Ya şu an e, hani bunda bu konteyner haftada bir gün yıkanıyor.
evet.
Dezenfekte ediliyor, yıkanıyor.
O zaten dikkatimi çekti. Bu arada senin söylediğin şey oldu.
Evet.
Kornaya basıyorlar. <laughs>
<laughs> Aynen değil mi? Daha gelmeden kornaya basıyor hemen. Bunun alması iki dakika sürmedi zaten.
Evet zaten bakın kısacık sürdü, hemen aldık gidiyoruz.
Aynen. Aynen. Hemen.
Ne var bunda ya?
Aynen.
Bak gene bastı, gördün mü?
Heh. Çocuk var, atamıyor, yardım edelim.
Hop. Abi inemedim. İneyim mi? İnemedim. Yine inemedim.
Getir abi.
Ah ver abi gel. Dur çöpünü atacağım. Evet abi teslimatı bize yaptı direkt.
Evet.
Hiç aracı kullanmadan.
Bizdeki bunlar mesela hani şu an bu geri dönüşüme girecek mesela.
Arkadaşlar bu tarz şeyleri e, çöp arabaları almıyor. Bunları ayrıca geri dönüşüm araçları gelip topluyormuş. Şimdi biz sadece çöplerle, çöp konteynerlarıyla ilgileniyoruz.
Dedi.
Kaptan! Evet kaptanımız.
Ya deminden beri böyle aynadan bakıyor, gülüyor falan filan. Poz, poz. Yemin ediyorum bugün hiç çalışıyor gibi değilim.
Şefim.
Ya her günüm böyle geçer benim biliyor musun? Ben, ben yaparmışım bu işi. Biraz böyle endişelerim falan vardı ama eğitimi alıyorsun, sen ol. Yani bugün gerçekten mükemmel bir gün geçiriyorum.
Araba doldu şimdi. Mobilyaları bildirirsin şefim. Tamam, son konteyner alalım, ondan sonra döküme ayrılacağız.
Arkadaşlar son konteynerimizi alıyoruz, ondan sonra döküme gideceğiz. Evet, son.
Bunu boşaltıp döküme ayrılacağız.
Tamamdır. Son konteynerimiz bu.
Ayakları kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Tamam. Tamam.
Bugün ekibi üçlü combo müthiş bir çalışma gerçekleştirdik. Şimdi boşaltıma geçeceğiz. Bu arada boşaltım geri dönüşüm tesisinde yapılıyor arkadaşlar.
Evet. Evet. Ee, şantiye gidiyoruz. Arabamızı yıkayıp üstümüzü değiştirip paylaşacağız.
Ama o kadar. O zaman benim mesaim bugün biter arkadaşlar. Bizim mesaimiz biter abi.
Aynen. <laughs> Arabayı yıkarız.
Arabayla mı yıkıyoruz?
E, tabii ki.
Abi kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Ya ben şaka zannettim de gerçekten ben yıkayacakmışım ya. Bana kilitlediler bu işi.
Devlet malıdır efendim, belediyeden üstüme zimmetli. Kaybedersem ödetirler vallahi.
Önce köpükleyeyim, sen fırçalarsın istersen.
Fırça ver verelim. Vallahi mı? Eyvah eyvah yandık ya.
Evet. <laughs> Bu şekilde dezenfekte ediyoruz zaten.
Sokakları temizledik, şimdi arabamızı temizliyoruz.
Aynen.
Belediyede temizlik görevlisi olarak işe başladım. Şimdi aracımı temizliyorum. Ben iş bitti zannediyorum da meğerse bitmemiş. Hayır, kamera gitti. Kamera çekmedik. Hem sokakları temizledik, hem arabamızı temizledik. Daha ne yapalım ya? İşe alın, alındım ben değil mi abi? Arkadaşlar işe alındım artık. Bugün artık Fatih Belediyesi'nde kadrolu temizlik görevlisiyim.
Benimkisi sağlam bir meslek. Emekliliğim var, sigortam var, yılda iki takım elbise.
Ama sen de olmazsan çalışmam. Şimdiden söyleyeyim artık benim de şartlarım var. Bu kahveyi belki de hayatımda hak ettiğim ender kahvelerden bir tanesi. Sonuna kadar hak ettim abi ben bu kahveyi. Sonuna kadar. Sen ne, zaman, ne kadar zamandır yapıyorsun bu işi?
Ben on senedir buradayım.
on senedir Fatih Belediyesi'nde temizlik işlerinde çalışıyorsun.
Evet.
Vay be, süpermiş abi. Tecrübeli kişinin elinin altına verdiler. O yüzden herhalde hemen terfi ettim ben bugün ya.
Tabii ki. Ben bilenle bilmeyen var.
Hayır, e, abi o zaman yarın ne yapıyoruz? Yarın ben sağ taraftayım değil mi abi?
Tabii ki.
Tamam. Ya başta biraz böyle eğlenceli mi eğlenceli geldi. Ama çok güzeldi ama gerçekten çok ağır bir iş.
Ya bizim e, bir sıkıntımız yok. Hani vatandaşlar bayağı tepki gö- görüyoruz yani.
Hı hı. Hı. Şeyden dolayı değil mi? Böyle trafiği falan kapattığımız için.
Aynen kapatıyorlar diye.
Koku mesela çok rahatsız etmedi beni ya. Ya böyle bir, bir iki şeyde konteynerde falan oldu ama. Ha.
Yani bazı
Ben ama şey zannettim böyle, yani o çöp böyle buram buram böyle kötü kötü kokular gelecek diye.
Öyle de var.
Ve o bugün olmadı ama bugün şanslıymışım demek ya.
Ya var çünkü mesela ba-
İlk günüm diye. <laughs>
belli vatandaşlar var mesela hani çöpünü bağlamadan direkt kovayla gidip içine döktüğü zaman evet bir saat iki saat
On, o vardı. O vardı maalesef. Arkadaşlar çöplerinizi çöp poşetine at. Allah rızası için. Burnumuzun direği kırıldı be.
ve çöp konteynerine.
Ve çöp konteynerine, yani öyle kenarına sağına soluna değil ya.
Çünkü evet, evet alıyor mesela aynı evet.
Biraz da şey yapalım. Beni övelim mi abi? Ben nasıldım abi?
Zaten ilk gün, ilk gün olmana rağmen çok güzel.
Vallahi çok iyiydim ama değil mi?
Vallahi çok güzel.
Bak makineyi kullandım.
Evet çok iyi yani. <laughs> Evet.
Konteynerleri tek başıma taşıdım. Neler? Sana bile devam et diye ben söyledim abi. De, söylemeyene kadar.
Yani ya, evet.
Sen deme, söylemeseydin ben devam edemezdim.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz. Kaptanım burada, şefim Beytullah abi burada. Eğlendik mi eğlendik ama çok zor bir iş. Allah yardımcıları olsun. Ee, sabah akşam demeden çöplerimiz toplanıyor, sokaklarımız temizleniyor.
Amin cümlemize.
Nasıl oluyor, nasıl bitiyor bunları çok sorgulamıyoruz ama işin içine girince, yani ben temizlik görevlisi olarak bir günümü tamamladım. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Allah hepinizin yardımcısı olsun. İyi ki varsınız.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Fatih Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak bir günüm sonlandı. Bugün ilk başta çok eğlenceli başladı. İşte farklı bir iş, farklı heyecan, yeni iş arkadaşlarım. Onlarla birlikte bize tahsis edilen araçlarda verilen görev yerlerine gittik ve çöplerimizi toplamaya başladık. Ben ilk gittiğimde böyle çok yoğun tepeleme çöp konteynerleri hayal ediyordum ama gün içerisinde birkaç tane araç girdiği için o çöp konteynerleri çok dolmadan boşalıyormuş meğerse. İkinci şaşırdığım konu şuydu. Koku beni çok rahatsız eder diye düşünüyorum çünkü koku hassasiyetim var. Araçlar günlük olarak dezenfekte edildiği için ve yıkandığı için bu koku da beni çok fazla rahatsız etmedi. Birkaç konteynerin dışında. Onlarda da e, vatandaşlarımız tabii çöp poşeti kullanmamışlardı. O yüzden kokular çok fazla gelmişti. Onlarca kornaya çok basıldı arkadaşlar. Yani mikrofon sesi almış mıdır, size ses geliyor mu bilmiyorum ama arkamızda kuyruk oluyor. Oradan da insanlar dat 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 kornaya basıyor. Basmayın, biraz sabır gösterirseniz daha iyi olabilir. Yorucu mu? Arkadaşlar yorucu olmamasının imkanı yok. Ya dev bir konteyneri alıyorsunuz, çöp kamyonunun arkasına takıyorsunuz, oradan çöp boşaltıyorsunuz. Bunun kolay olma ihtimali zaten yok. Elbette ki zor. Sürekli yapabilir miyim? Açık konuşacağım. Gerçekten sürekli yapamam. Zaten saygı duyuyordum temizlik görevlisi arkadaşlara. Bugün saygım bir kat daha arttı. Mükemmel insanlar. Oturduk, bana kahve ısmarladılar. Benimle çok ilgilendiler. Çok güzel bir gün geçirdim. Çok güzel arkadaşlıklar kurdum burada. Bugünüm sona erdi bu şekilde. Ama ben buranın hep güzelliklerini hatırlayacağım. Hep güzel bir gün geçirdiğimi hatırlayarak yaşayacağım. Yaşam haneme çok güzel bir gün kattım bugün de. Önümüzdeki hafta farklı bir macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.